Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün kahveli kumkuat likörü yapıyoruz. Kumkuatlara bıçakla şöyle bir kesik atıyoruz. Sonra içine bir tane, iki tane kahve koyuyoruz. Kapatıyoruz. 1 litre kavanoz için 1 su bardağı, 200 mililitrelik bir su bardağı kullanıyorum. Aralarına şekerimizi ilave ederek kumkuatlarımızı yerleştirelim. Yarım su bardağı 100 mililitre kadar etil alkol ilave ediyorum. Etil alkol oranını 50 mililitreye kadar düşürebilir, 150 mililitreye kadar çıkarabilirsiniz 1 litre kavanoz için. Hatta vodka ile hazırlıyorsanız hiç su kullanmadan direkt vodka kullanabilirsiniz. Şart değil ama birer ikişer tane limon tuzu atabilirsiniz. Ağzına kadar sıcak suyla dolduruyorum. Daha önceden yıkamış olduğum kavanoz kapaklarını konserve yapar gibi sıkıca kapatıyorum. Sıcak su kullandığım için kapaklar tutacaktır. Tutma aşamasında herhangi bir risk almak istemiyorsanız kavanozları ters çevirebilirsiniz veya kaynar su dolu bir tencereye alıp kaynatabilirsiniz. 3 ay sonra afiyetle likörlerinizi içebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kafanıza takılmış olan her şeyi sorabilirsiniz. Muhakkak cevap vermeye çalışacağım.